Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum hem de çok.
Sen de özledin mi oğlum anneni? Hı? Seni seviyorum.
Seni seviyorum kahraman.
Korkma artık. Ben yanınızdayım.
Kahraman! Kahraman!
Elif.
Kahraman! Kahraman! Aşkım, canım, sevgilim.
Elif. Seni çok bekledim Elif. Elif seni aylarca, yıllarca bekledim Elif.
Kahraman, esaret bitti. Kurtuldum, sana geldim. Seninim artık.
Seni çok özledim Elif. Elif seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Çok.
Elif. Elif'im. Elif. Elif. Korkma korkma. Yanındayım Elif'im. Korkma. Korkma.
Senin ne işin var burada Maksut? Ben sana kaç kere odama girme demedim mi?
Korkuyorum güzel yüzlüm. Yine kendine bir fenalık yapacaksın diye aklım çıkıyor. Sen biliyor musun ben kaç kere senin nefesini dinliyorum yaşıyor musun diye. Bak. İstanbul'a gelelim dedin geldik. Burası artık senin evin, yuvan. Yapma böyle ne olur.
Burası benim yuvam falan değil. Ne saçmalıyorsun? Ben senin tutsağınım.
Kalbimi kırıyorsun ama Elif. Yakında ananla kardeşini de getireceğim yanına söz.
Yalan söylüyorsun. Bunların hepsi beni oyalamak için biliyorum. Ama bu sefer getirmezsen ilk fırsatta buna bir son vereceğim. Öldüreceğim kendimi, anladın mı?
Elif. Ben söz verdim mi tutarım. Sen bir delilik etme. Söz dedik.
Git buradan Maksut. Git.
Madem öyle istiyorsun gül yüzlüm.
Of.
Nedir bu? Böyle mi yaşayacaksın?
Ben böyleyim Celal. Beni düşünme sen.
Kahraman yeter. 2 yıl oldu.
Koskoca 2 yıl. Dün gittim baktım. Kara sulara öylece.
Peki neden gittin baktın kardeşim? Kendine daha fazla eziyet etmek için mi?
Özledim Celal, özledim. Sesini duyamıyorum. Onu göremiyorum. Ama onu hissediyorum.
Kahraman, bunca zaman Elif'i aramadığın yer kalmadı. Elinden gelen ne varsa fazlasıyla yaptın. Artık dur, hayatına dön. Evlatlarının, ailenin sana ihtiyacı var.
Benim de Elif'e ihtiyacım var.
Elif öldü kahraman. Diyelim ki ölmedi. Seni böyle mi bulsun? Toparlanmayacak mısın?
Elif yaşıyor. Elif ölmedi. O bir yerlerde. Bana gelemiyor. Ben de onu bulamıyorum.
Bırak, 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 bırak. Bu halin sana bir faydası yok. Zararı var.
Hı, oldu. Aysel, sakın toprağın püresine çilek katma. Bu ara alerjisi çoğaldı. Tamam. Gülsüm, sirkeli suda yıkıyorsun değil mi onları? Allah korusun bak bakteri kaparlar, çok küçükler.
Hazır ettiniz mi çorbalarını çocukların?
Hazır hazır. Ben içireceğim bugün. Toprak biraz mızmız. Hem yemeklerini yediririm, hem kitap okurum, sonra uyurlar.
Tabii kızım. En iyisini sen bilirsin.
Kıymet Hanım, öğlene ne pişirelim?
Kimsede iştah kalmadı ki. Ne isterseniz pişirin.
Defne.
Ne oldu Kıymet anne?
Az bir şey konuşalım mı seninle? Mamalarını sonra yedirirsin çocukların.
Kötü bir şey mi oldu?
<laughs> Sen de felaket tellalı kesildin başımıza.
Siz böyle söyleyince birden.
Ama işkillenmekte de haklısın kızım. Neler yaşamadık ki. Yeri geldi aynı safta mücadele verdik. Yeri geldi düşman olduk birbirimize. Ama sonunda anladık ki biz kocaman bir aileyiz. Senin de bunda emeğin büyük.
Ben hiçbir zaman kopmadım zaten sizden. Her zaman gerçek ailem oldunuz.
Sağ ol kızım, var ol. Allah biliyor ya, hakkını yiyemem. Toprağı anasız bırakmadın. Mesuliyetin olmadığı halde kol kanat gerdin. Kolladın, büyüttün, bugünlere getirdin.
Ben çocukları çok seviyorum Kıymet anne. Ondan da bütün çaba. Bir sürü aksilikler oldu. Ama sonunda iki çocuğum oldu şimdi. Toprağın da bir farkı yok Ece'den.
Biliyorum, farkındayım. Ziya baban da farkında.
Ne mutlu bana. Bu zor günlerde azıcık yüzünüz güldüyse.
Öyle tabii, öyle. Şimdi yavrum, biz Ziya babanla konuştuk. Tabii sen de evet dersin diye düşündük.
Hangi konuda? Konakta kalmam konusundaysa...
Senin bize zararın yok kızım. Bilakis faydan var. Tabii kalacaksın. Keşke temelli kalsan.
Temelli.
Ziya baban kahramanla konuşmaya gitti. Evlenmenizi istiyor.
Gerçekten mi?
Ama tabii sen de istiyorsan.
Ben kahramanı hep çok sevdim Kıymet anne. O isterse dünyalar benim olur. Hem çocukların babasıyla büyür. Hem yeniden kocaman bir aile oluruz.
İnşallah.
Ama kahraman kabul eder mi ki? Çocuklarını bile görmüyor Elif'in hatırası yüzünden.
Edecek. Elif'in öldüğünü kabul etmek zorunda kızım. Hayata yeniden sarılmalı. Ama sen de çok sabır göstermelisin. Çok.
İnşallah dediğiniz gibi olur.
Yalnız bundan sonrası hata kabul etmez kızım. Yalana asla yer yok. Bak biz Ziya Bey'le hep arkanda olacağız. Sana destek çıkacağız. Ama sen de söz ver. Sen bizi üzmeyeceksin. Kimse de üzülmeyecek.
Ben dersimi aldım kıymet anne. Çocuklarımı babasız büyütmek istemiyorum. Kahramanı kaybetmemek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Söz.
Sabah uyandığında, gece yatmadan önce tek isteği bu ona yetiyor. Ben artık sevdiklerimin hayalini bile kuramıyorum. Uzun zaman oldu. Kahramanımın yanında uyuduğum, toprağımın kokusuyla uyandığım günler uzak mı bilmiyorum. Ama her ne olursa olsun onlara kavuşacağım. Hiç vazgeçmeyeceğim. Çok az kaldı biliyorum. Az kaldı.
Toprak. Sen benim oğlum olacaktın biliyor musun? Bana anne diyecektin. İnşallah gerçekten bir gün bana anne dersin.
İnsan birini gördüğünde hayatın erkeği olduğuna nasıl emin olur?
Demek ki daha karşına çıkmadı. Çıksa bilirdin, anlardın.
Sen nasıl emin oldun mesela ilk düğünde gördüğünde mi?
Aslında tarlada çalışırken de görüyordum. Benim için Kahraman Bey'di. Kahraman Bey. Sonra kızlar ondan çok merhametli, çok yakışıklı diye bahsederdi. Ama ilk kez yakından düğünde gördüm, evet.
Masal gibi.
Ben hep kaçtım ondan. Hep uzak durmak istedim. Ama ben ne kadar kaçmaya çalışsam da hayat beni hep kahramana götürdü. <laughs> Bir gece hiç unutmuyorum. Dolunay vardı. Kızlar böyle eğlencesine dilek tutup aynaya bakalım. Evleneceğimiz adamı görelim dedi. Israr ettiler hepsi.
Baktın mı?
Baktım tabii, bakmaz mıyım?
Anlatsana, kahramanı mı gördün?
O gece heyecandan çok korku doldu içime. Sonra da korktuğum her şey başıma geldi. Ama ben biliyorum, kahramanla birbirimiz için geldik bu dünyaya. Bundan eminim. Yakında da bu kabus bitecek. Ben ona kavuşacağım. Az kaldı biliyorum.
Ben ilahi adalete çok inanırım. Sizi ayıranlar cezasını çekecek. Siz de eskisi gibi mutlu olacaksınız. Ne oldu? Yüzün düştü gene.
Nazım geldi aklıma. O gece o da bakmak istemişti aynaya. Ben de merak ediyorum kimle evleneceğimi demişti. Sonra baktım üzüldü. Abla ben niye kimseyi göremedim dedi. Ben de ona moral olsun diye. Sen daha çok küçüksün Nazlım. Zaten inanma böyle şeylere. Bak ben de göremedim dedim. İnandı bana. Sarıldı, sokuldu. Hep çok savunmasızdı biliyor musun? Hep en çok bana ihtiyacı vardı. Şimdi bensiz ne yapıyordur? Bazen aklımı kaçıracakmışım gibi oluyor. Zor tutuyorum kendimi. Çok zor dayanıyorum. Çok.
Ah be Toprak, yanıyorsun bebeğim. Neredesin kahraman ya, neredesin? Toprak. Bebeğim. Toprak. Toprak kalk, kalk bebeğim. Hadi hastaneye gidiyoruz bebeğim. İyi olacaksın aşkım. Hadi bir tane. Hadi bir tane.
Nasıl oldu Defne?
Daha iyi atlattı.
Ay, halasının kuzusu.
Ya hastaneye nasıl götürdüm bilmiyorum. Ama çok şükür iyi şimdi.
Maşallah. Doktorlar, hemşireler çok ilgilendiler, şükürler olsun.
Keşke ben gitseydim dün Defne'nin yanına. Siz helak oldunuz.
Seni beni var mı kızım? Oğlan iyi ya, boş ver gerisini.
Kuzum benim sabaha kadar hiç uyumadı, hiçbir şey yemedi. Ben ona bir çorba yapayım. Ece'ye de bakarım.
Ben de geleyim.
Gel.
Allah korudu vallahi Ziya Bey. Eğer Defne vaktinde götürmeseydi sakat falan kalabilirdi. Allah bu kızdan razı olsun.
Kahramanı bir daha aradın mı?
Aradım tabii, aramaz olur muyum? Açmıyor. Celal'i de aradım. O da Reşadiye'deki evdedir dedi.
Bu iş böyle gitmez Kıymet Hanım. Gitmez. Gelecek, evinde çoluğunun çocuğunun başında duracak. Bu iş bugün bitecek. Görürsün.
İnşallah. Oh canım benim.
Ay Elif ne yapıyorsun, delirdin mi?
Ne yapayım, heyecandan duramıyorum yerimde.
Maksut Bey de çok tehlikeli bu yaptığın.
Tamam tamam.
Hayırdır? Neymiş o tehlikeli olan?
Elif Hanım yatakta doğrulmaya çalışıyordu da... Ben de yardım istemesi gerektiğini söylüyordum, uyarıyordum yani. Yaptığın çok tehlikeli diyordum.
Nasılsın Elif'im? Biliyorum çok yoruldun. Yani yürüyememek elbet zordur. Acıdır. Ama ben sana söz verdim. Seni yürüteceğim. Sen kafanı biraz daha toparla. Tedavilere yeniden başlayacağız. Sen hiç merak etme.
Ay hasta çocuğu nereye götürdü şimdi babam? Daha yeni hastalıktan kalktı, iyice üşütecek.
Aa, bize laf düşmez. Bir bildiği vardır. Dedesi o da.
Ama herkesin bir bildiği var zaten, bin şükür. Neyse ben kızlara bakayım.
Ziya Baba konuşmuş mu kahraman? Ne demiş kahraman?
Az sabırlı ol kızım. Ziya Bey kafasına bir şey kodumu yapar. Yalnız kimseye renk verme aman.
Tamam.
Yavrum, canım. Bak gözler aynı sen.
Ziya Baba, toprağın hala ateşi var. Dereceyi bulamıyorum.
Heh, burada kızım. Al.
Şurubunu da vereyim, onunla doktor ararız.
Ne demek istediğimi şimdi anladın değil mi? Toprağa oğlu belledi. Toprak da ona anası gibi bağlandı. Ona nasıl koştuğunu gördün. Kendin için değilse bile evlatların için evlenmen en münasibi. Çocuklar sana muhtaç. Babasız ev, damsız evdir. Unutma.
Yaptığım şey yanlış. Bunu biliyorum baba. Ama elimde değil. Haklısın. Kendimi toparlamam lazım. Çocuklarım için. Çocuklarım için. Peki baba.
Her şey yoluna girecektir. Göreceksin evladım. Sen en doğru kararı verdin.
Toprak işte şurubunu.
Maşallah.
Ece ile beraber melek gibi uyuyorlar. Ben yine de saati kurayım da bir sonraki ilaç vaktini atlamayalım.
Artık bir şey olmaz kızım. Ama gene de tedbirli olmakta fayda var tabii.
Ne olursa olsun ben katiyen izin vermezdim. Dedesi ise dedesi yani. Çocuk az kalsın havale geçiriyordu. Allah korusun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Kahraman. Bu ne güzel sürpriz, sen hayatta mıydın?
Sana da merhaba yenge.
Oğlum hoş geldin. Geç otur. Çocuklar uyuyor. Artık uyanınca hasret giderirsin.
Ece birazdan uyanacak. Ben banyosunu hazırlayacaktım.
Kal kızım. Seninle konuşacaklarımız var. Geç otur. Kahraman sen de.
Yavrum, çok memnun oldum oğlum seni böyle gördüğüme.
Ne konuşacağız?
Bak kızım, sen senelerdir bu ailenin gelinisin. Bir sürü tatsız olaylar yaşandı. Ama hayat bu. Her yaşadıklarımız bizim için bir sınav. Geçen zaman içinde sen ailemize bağlılığını ve iyi niyetini hep gösterdin. Hatalarını telafi ettin. Biz annenle düşündük. Kahramana da danıştık. Onun da onayını aldık. Sizin evlenmenizi istiyoruz.
Ben çıkayım. Yani hassas mevzular.
Tabii senin gönlünde de varsa.
Of. Hadi Müjgan. Hadi geldi gitti de hadi.